Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihan ve bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile oyununda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni gelen yıldız biletini alacağız ve ekstra olarak yeni gelen tots etkinliğine bakacağız. Ve tots etkinliği hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ekstra da yıldız biletinde ilerlediğimiz kadar açabildiğimiz e, oyuncuları falan da sizlerle beraber deneyeceğiz. Gerçekten efsane, dehşet güzel bir video olacak arkadaşlar. Siz de daha çok bu tarz FIFA Mobile videoları istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere önemli bir duyurum var. Sizlerin benden çok istediği arkadaşlar canlı yayın konusunda ben de biraz araştırmalar yaptım. Ve artık biz de arkadaşlar Trovo'da yayınlara başlıyoruz. Trovo'da bugünkü ilk yayınımız saat beşte olacak ve hepinizi bekliyorum. Bugün ilk yayınıma özel beni bırakmayın. Belki yapabilirsek bir yıldız bileti çekilişi yapabiliriz bu yayına özel. O yüzden hepinizi şu an açıklamalar linkine koydum. Trovo kanalıma bekliyorum. Orada bugün dediğim gibi saat tam beşte bir yayınımız olacak. Herkesi yayında görmek istiyorum. Hepinizi bekliyorum. O zaman videoya devam. Evet, yıldız biletini almadan ve yıldız biletini sizlere göstermeden önce şöyle küçük bir Tots'a bakmak istiyorum. Sizlerle beraber ben tabii ki de baktım. Etkinliğin içinden geçtim ama sizlerle beraber de bir bakalım. Arkadaşlar şimdi oyunun üç tane etki, etkinlik kısmı var yani. Etkinlik olarak. İlk kısmı sezon takımı diye geçiyor ve burada ana bölümünde geldiğinizde şöyle Toti'deki gibi üç tane günlük beceri maçı oynuyorsunuz ve buradan da iki tane maç mücadelesi yapıyorsunuz. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada sizin Division Rivals'taki derecenize göre size ödül veriyor. Mesela ben amatördeysem iki yüz, Pro'daysam iki yüz yirmi beş, Efsane üçteysem iki yüz yetmiş beş, FIFA şampiyonuysam üç yüz elli artı on yedek fişi veriyor. Yani FIFA şampiyon olmanız burada çok çok önemli. Bizimki buradaki derecemiz neymiş bakalım hemen. Dünya klasmanıymış ve biz iki yüz elli alıyoruz arkadaşlar. Seketek'te de yine dünya klasmanıyız. Burada da iki yüz elli alıyoruz. Burada da eğer FIFA şampiyon olsaydık üç yüz elli topluluk puanı alıp on tane de yedek fişi alıyorduk. Yani FIFA şampiyon olmanız burada çok önemli çünkü ekstra olarak on tane yedek fişi alıyorsunuz. Ve ekstra olarak da arkadaşlar biz de bunu yapmadık, yapacağız. Bunu da kesinlikle yapmayı unutmayın. Çoğu arkadaş kilitli sanıp yapmıyor. Bunu da size uyarısını yapalım. Burada üç tane kademe var gördüğünüz gibi. Birinci kademede yüz altı yen, öncelikle takımınızı yüz altı yenin altına çekiyorsunuz ve normal bir maç girerek yüz galib-, galibiyet başına yüz tane topluluk puanı alabiliyorsunuz. Ama benim size tavsiyem bunu yapmayın. En kötü gelin buradan La Liga'dan, Bundesliga'dan, Serie A'dan, e, Fransa'dan tüm beş ligden bir tane oyuncu bulun arkadaşlar. Kimyanı da, kimyanızı da biraz çıkartın. Buradan kazanınca yüz elli alacaksınız. En kötü berabere bile kalsanız yüz yirmi beş alıyorsunuz. Kaybetseniz de nadir kaybedersiniz diye düşünüyorum. Hani güzel bir takım kurarsanız seksen alırsınız. Ama burada kazandığınızda veya kaybettiğinizde elli alacaksınız. Yani burası her türlü daha karlı oluyor. Ee, burada da arkadaşlar toplam altı tane tots oyuncu, topluluk oyuncusu gerekiyor. Bunun için şu an erken, ilerleyen zamanlarda bu da olacak ama şu anlık acele etmenize bunun için gerek yok. Burada da gelecek liglerin açılış tarihleri bulunuyor arkadaşlar. Ondan sonra bu kısımda topluluk ödülleri var. Topluluk ödüllerine de baktığınızda şöyle ikonlarımıza baktığımızda Veron var. Alabilir miyiz? Zor gözüküyor ama güzel özellikleri falan da gayet iyi. Onun haricinde yüzlük Garrincha var arkadaşlar. Gerçekten. Yani şu adamı al bir alsak var ya, yani çok çok güzel işler olur ve iki binde tots bileti bizlere burada veriyor. Burada kazandığımız topluluk puanlarıyla da yollardan ilerliyoruz ve gördüğünüz gibi çok güzel oyuncular var. Carrasco var, Cody var, Gerard Moreno var, Red var, Zaha var. Onun haricinde Todibo var, doksan yedi Loris, Parejo var, Suarez var arkadaşlar, Laporte var ve Gnabry var. Yani burada etkinlikte benim en çok beğendiğim arkadaşlar, en çok istediğim Laporte tabii ki de. Laporte'u çok çok istiyorum. Gerçekten fişek gibi olmuş. Suarez de olur. Gnabry'yi istemiyorum. Çünkü Gnabry benim oyun tarzıma da uymadığı için gerek yok Gnabry bana. Gördüğünüz gibi bu yolda da bayağı güzel ödüller var. Gerçekten Totti'den sonra gelen en iyi etkinlik ve diğer liglerin de açılış tarihleri burada mevcut. Ondan sonra geldiğimizde burada arkadaşlar tots bilet kısmı var. Bu bilet kısmı yıldız biletinden ekstra bir şekilde bu lig için gelmiş bir bilet. Yani burada bin point vererek açıyorsunuz bu bileti. Ama açmasanız da şöyle alttan ücretsiz ödülleri alıyorsunuz. Tabii ki premium açtığınızda daha iyi ödüller alacaksınız ama bin point gerçekten çok fazla arkadaşlar. O yüzden çok kişinin açacağını ben tahmin etmediğim için buradan ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Burada da güzel ödüller veriyor. Her gün zaten girip ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Ve son olarak da tots yedekleri kısmı var arkadaşlar. Bu topluluk yedekleri kısmında da şöyle hemen gelelim baş kısma. Başa gel, başa gel, başa gel. Evet, burada da arkadaşlar yedekler fişiyle de oyuncular açabiliyorsunuz ve buradan oyun çıkma ihtimalleri var. Yüksek oyuncu vermek ne ki, yani oyuncu çıkması çok ama çok zor gerçekten burada. Çünkü en kötü seksen dokuzluk oyuncudan yüzde beş istiyor. doksanlıktan yüzde üç, doksan birlikten yüzde iki, doksan ikiden yüzde bir, doksan üç ve doksan beş arasından da yüzde birden çok daha az bir oran veriyor. Yani buradan oyun çıkartmak biraz zor olacak. Totti'de de zaten sonlara doğru bayağı zorlaşmıştı. Dediğim gibi burada da e, tabii ki açtığınız paket başına yol var yine her zamanki gibi. Bu yoldan da ilerleyip sonda ne veriyor? Sonda da doksan üç artı bir topluluk yedeği veriyor sizlere. Tots kısa bir şekilde buydu arkadaşlar. Eğer ben bana Tots'u böyle detaylı bir şekilde anlatmamı istiyorsanız onu da yapabilirim. Ve ekstra olarak son bir şekilde takas kısmında göstermek istiyorum. Takasta da size önerim kesinlikle bu her geldiğinde hemen bunu almanız arkadaşlar. Bunu gerçekten çok önemli. Burada size bin topluluk puanı veriyor. Her geldiğinde bunu hemen alın. Burada da Carlos Vela var arkadaşlar. Buraya çok oyuncu gelecek arkadaşlar ve bu oyuncular o kadar zararlı durmuyor. Yani eğer kullanacaksanız o kadar da zararlı durmuyor. Alabilirsiniz bence. Gayet iyi. Ama önerim size şunu şu anlık ben almanızı tercih etmem. Tabii ki de denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz ama şöyle oranlar çok düşük. Yani sizin buradan kar edebilmeniz için bak gördüğünüz gibi doksan dört, doksan beş yüzde bir, doksan üç yüzde iki. Sizin kar edebilmeniz için en kötü şu üçü veya şu dördü, hadi şu dördü değil, hatta Botman da olmaz, şu üçünü çıkartmanız gerekiyor. Bunlar da çok zor.
Diğerlerinden zarar edersiniz. Onlara da dikkat edin. Ve şimdi geldik herkesin merakla beklediği yer. Yıldız biletinde de şöyle sadece arkadaşlar çok az bir zaman harcayarak buraya kadar geldim. Çok rahat geldim bu arada. Gayet kolay bir taktikle geldim. Onun da size videosu gelecek. Hemen geliyoruz. Şöyle bilet satın ala geliyoruz. Ve ben şuradan alacağım. Kredi kart bilgilerim görün-, e, görünmesini istemediğim için hemen ben alıp geliyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar alışverişimiz tamamlandı. Aldığım ödülün keyfini çıkaracağız tabii ki de hocam. O kadar aldık, premium bilet aldık burada. Yıldız biletimizi aldık ve geliyoruz şimdi. Hemen yıldız bileti kısmına geliyoruz. Sizlerle David Beckham'ı da denemek istiyorum. İlerleyen günlerde diğer ikonları da deneyeceğim. Ee, yani hiçbir YouTuber bunları denemedi arkadaşlar. Şöyle ilk önce şuradan gelip David Beckham'ımızı doksan dörtlük müthiş, e, şeyleri var, özellikleri var. Gelip alıyoruz ve ilk defa da ben bu yolu göreceğim. Tots yolunu ilk defa görüyorum bu arada. Bakalım nasıl yapmışlar. Evet. Şöyle güzel bir ekran. Vallahi değişik güzel olmuş. İngiltere, sağ kanat, Manchester United, acaba kim gelecek? Ve David Beckham geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok iyi oldu. Şu anda sekiz milyon iki yüz yirmilik bir değeri var. Şuradan bir de seksen altı artı bir oyuncu veriyor. Güzel bir oyuncu verirse çok çok güzel olur. Bakalım kim verecek bizlere. Hadi hocam. Bak yürük. Bak yürük. Fransa. Stoper. Ve P S V Andoyun. Kim lan? Andoyun. Değil ha, boş kagil geldi. Okey. Altı dört yüz seksen binde değeri varmış. Gayet güzel. Şunların hepsini hemen şöyle bir tümünü topla yapalım. Şöyle hemen açak. Açak gari. Güzel. Evet şöyle, e, şeyleri Beckham'ı denemeye geçmeden önce falan filan da şöyle bir bileti sizlere göstereyim. yirmi beşte Carlos Alberto'yu veriyor bizlere arkadaşlar. Gayet ben kullanmam çünkü Hakimi var. Sol bekte Ashley Cole'yi veriyor. Bunu da kullanmam. Cancelo var. Bunları satarız. Petr Cech var. Onu da kullanmayacağım çünkü İlker Casillas var arkadaşlar. Seedorf'u kesinlikle kullanacağım. Jorginho'dan çok çok daha iyidir. Ve sonda da arkadaşlar yüzde yüz on beşte doksan üç artı veriyor ve sizlere doksan sekizde gerçekten hani özellikleri müthiş, muazzam bir Eto'o veriyor. Bunu gerçekten kullanacağım ve sizlere sadece hani ücretsiz alanlara sadece Koeman veriyor. doksan dörtlük Koeman veriyor. Ya bu biraz üzücü. Keşke sizlere de şöyle iki tane oyuncu verse keşke ama bir tane oyuncu verdi ve bunu yüz yirmi beşte verdi ki çoğu kişi de yüz yirmi beşe kadar geleceğini ben sanmıyorum. O yüzden de arkadaşlar bir video gelecek, ona da pusuda kalın. Ee, oradan da hızlı bir şekilde yıldız biletini atlarsınız. O zaman ben lafı fazla uzatmadan hemen geliyorum şuraya. David Beckham'ı ben kullanacağım arkadaşlar biraz. Çünkü Jadon Sancho artık genel olarak bize fazla etki vermiyor. Şöyle doksan dörtlük Beckham'ı ben geliyorum. Hız konusunda düşük kaldı ama şut ve pas konusunda çok çok daha iyi e, Sancho'dan. Ona gen aktarımı da yapacağız şu an arkadaşlar. Evet, maalesef gen aktarımı yapamadık çünkü şeyimiz bitmişti. Aktarım öğemiz bitmişti. Olsun, David Beckham'ı böyle de kullanalım biraz. Belki Beckham'ı satabiliriz arkadaşlar ama pazarda şu an hayvan gibi Beckham olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü çoğu insan çok güzel bir yıldız bileti olduğu için aldılar yıldız biletini. Hemen araya basalım. Çünkü burada da arkadaşlar hızlı ilerlememiz önemli. Çünkü çoğu kişi aldığı için biz hızlı alıp hızlı satarsak bu bizim karımız olacak. Evet, Beckham ilginç bir şekilde isteniyor. Ben belki sekiz altı yüz otuzdan Beckham'ı markete koyup satabilirim. Onun yerine de sekiz sağ kanada daha değişik bir oyuncu alabilirim. Çünkü bir ayağın üç kalması beni biraz rahatsız etti açıkçası. Ama hemen gelip sizlerle bir karşı atak maçında deneyelim. Olmazsa da bu videonun sonunda Beckham'ı satacağız artık. Evet, fırsatlarımız rakipten bir tık üstüne ama arkadaşlar dediğim gibi bilgisayarda oynamaya tam olarak alışamadım. Bu da bir tık bizi zorluyor yani, onu söyleyebilirim. Ama şöyle ben sadece Beckham'ı denemek için giriyorum maça şu an. Bakalım beğenecek miyim? Ee, ben genellikle çünkü sağ kanatta arkadaşlar sola çekip sol ayakla plase vurmayı tercih ediyorum. Ee, sağ kanada o şekilde oynuyorum ama Beckham'la onu pek yapmak mümkün değil gibi duruyor. Çünkü sağ kanada şey so, e, sol ayağı üç arkadaşlar. Orada biraz zorlanabiliriz. Dediğim gibi bakın bilgisayarda oynayınca zor oluyor gol atmak. Evet, Beckham geldi. Bir tık da kasma oldu orada. Şimdi düzelir o. Abicim Beckham'a niye top gelmiyor? Şu an arkadaşlar gerçekten Beckham'a top gelmiyor. Yani Beckham nerede kaldı ben onu anlamadım. Neden gelmediğini de çok da anlamış değilim açıkçası. Zaten Beckham'ı arıyorum, hatta Beckham yüzünden gol atamadık burada ama Beckham yok hocam. Beckham piyasada yok. Beckham bulmamız lazım bizim. Hemen geriye gidelim. Bir şey yapalım. Leva burada, Kluivert burada. Şöyle bir gidelim bakalım da yani. Neden yok Beckham? Heh, burada Beckham. Gel Beckham. Gel hocam gel. Şöyle bir sol ayağını görelim senin Beckham'ım. Ya sol ayağı da bu, bu arada o kadar kötü değil yani. Beklediğim kadar kötü değil arkadaşlar. Şöyle yani kötü değil bakım. Çünkü birkaç pozisyonda gel top sürüşü olsun. Güzel bir oyuncu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, böyle gördüğünüz gibi video oldu. Bu arada sizin de yorumlardan bakacağım. Beckham'ı satayım mı yoksa kullanayım mı? Siz ne derseniz bu yorumların e, yorumlar kısmında çoğunluk ne olursa sizin dediğinizi yapacağım. O yüzden de yorumlar kısmında fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Daha çok dediğim gibi bu tarz FIFA Mobile videoları istiyorsanız ve yakında da bir şey videosu gelecek dediğim gibi. Yıldız biletini hızlı atlama taktiği gelecek. O video için de arkadaşlar şöyle güzel bir like atıp abone olursanız yorumlar kısmından da belirtin o video gelsin mi gelmesin mi diye. Evet, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olduğunuz göre videonun kapatma zamanı geldi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.